Davanın konusu hakaret davası mı?
Manevi tazminat.
Suç duyurusu e,
üç yüz bir.
üç yüz bir.
Evet. Türk Ceza Kanunu. Ya bu konuda benim, e, ben bir ceza avukatıyım. üç bin üzerine savunma yapmışım. E, askeri de savunmuşum onurla, belediye başkanını da savunmuşum, vatandaşı da savunmuşum. Bu konuda Adem Hoca, Adem Sözer bu kanunu yazan insan görüşünü bildirdi. Er, Ersan e, Hoca görüşünü bildirdi. Bu konuda herkes görüşünü bildirdi. Bir sefer bu suç kasıtla işlenebilen bir suç. Öyle bir kastım olmadı, o kadar net ki. Üzüldüğüm nokta, Türkiye'nin gündemini niye bununla meşgul ediyorsunuz?
Peki. Peki o zaman biraz siyasete geçelim isterseniz. Sayın Genel Başkanınız çok etkileyici ve birçok kişiyi e, dikkatle dinlemesine yol açan bir bütçe konuşması yaptı. Aynı bütçe konuşması sırasında Cumhurbaşkanlığı adaylığının da söz konusu olabileceğine ilişkin bir kapı araladı.
Evet.
Ardından e, Olay T V'nin Ankara temsilcisi meslektaşımız Özlem Çelik'e bir beyanatı oldu. Dedi ki yani ittifak yapısı içinde bu mesele değerlendirilmeli. Dün de Ruşen Çakır'a Medyascope röportajında Türkiye İttifakı meselesi gündeme gelince Sayın Erdoğan'ın otuz bir Mart'ta gündeme taşıdığı Türkiye İttifakı kategorik olarak şu partiyle veya bu genel başkanla görüşmeyiz diye bir taassubumuz yok. Ee, Türkiye'nin e, demokrasiye geçiş sürecinde kim bizimle e, yol yürümek isterse kapımız açıktır gibi bir mesaj verdi. Bütün bunlardan ne anlıyoruz, ne anlamalıyız? Bir, Ankara'da bir erken seçim senaryosu mu var? Erken seçime mi gidiyorsunuz? Gidiliyor. Böyle bir duygu mu var? Böyle bir şey mi konuşuluyor Ankara'da? İki, Sayın Genel Başkanınız aday mı olacak? Üç, e, muhalefet ittifakı, iktidar ittifakının e, büyük partisi olan A K P ile bir arka kapı diplomasisi mi götürüyor parlamenter sisteme geçiş konusunda?
İlk sorudan e, başlayayım. Evet, seçim hepimizin isteği. Seçim sokağın, halkın isteği. Tüm veriler aslında seçimi gösteriyor. Ekonomik veriler, sistem, sistem tartışması, dış politika. Yani e, çok da sık tartışılıyor aslında. Yani bu ülkede seçim bu kadar çok tartışılıyorsa mutlaka bugün olmaz ama e, yakın bir zamanda olur. Ben Haziran ya da e, Kasım'da Türkiye'nin e, seçime gidebileceğini e, tahmin ediyorum, istiyorum da.
Öngörüyorsun.
Yalnız bunu, evet,
iki bin yirmi bir Haziran veya Kasım'da. Akşener de iki bin yirmi bir Haziran dedi bir başka.
aynı düşünüyorum. Bu bizim vereceğimiz bir karar değil. Bu kararı M H P ve A K P'nin vermesi gerekiyor.
Evet.
Öncelikle bunu söyleyeyim. Ama biz seçime hazırız. Genel Başkanımızın adaylığı. Bu partimizin, genel başkanımızın, üst kurulların vereceği bir karar. Ama ben genel başkanım, başkanımızın adaylığından onur duyarım. Gurur duyarım.
Gerçekten bu ülkenin dürüst, sade yaşayan, ailesi, bu ülkedeki bu işçiler, işte memurlar gibi e, düzgün bir hayat süren bir ailenin, bir liderin bu ülkeyi yönetmesini isterim. Sağduyulu bir insanı yönetmesini isterim. Adil bir insanı yönetmesini isterim. Dürüst bir insanı yönetmesini isterim. Bu halkın, yetimin, işçinin parasını koruyabilecek bir insanın yönetmesini isterim. Genel Başkanımızla birikim olarak, tecrübe olarak, iletişim olarak şu çok önemli. Herkesle, tüm partilerle, tüm lider, liderlerle iyi ilişkiler kuruyor. O kadar çok e, diyaloğa açık ki. Bu çok önemli. Türkiye'nin ihtiyacı olan bir şey bu.
Ama anketlere bakarsak şans olarak e, Kılıçdaroğlu'nun şansının düşük olacağı yönünde kamuoyu yoklamaları var.
Bu.
Bu sizin için bir e, öngörü ya da e, dezavantaj teşkil eder mi?
Risk teşkil eder mi?
Şunu söyleyeyim, e, özellikle İstanbul e, ve bir önceki tüm yerel seçimde Genel Başkanımızın inanılmaz bir başarısı var. Neden?
İttifak yapısını kurması açısından.
İttifak yapısının kurulmasında e, gösterdiği samimiyet, sağduyu çok önemliydi. İki, bir önceki grup ve bütçe konuşmasını özellikle Türkiye'nin tüm vatandaşlarımızın tekrar tekrar izlemesini isterim. Ve bugün anket olsa Türkiye'nin çok farklı düşündüğünü, düşüneceğini e, hem biliyorum. Bir anketlerle ilgili parantez açayım. Özellikle son on ayda yapılan anketlerin de sağlıklı olmadığını düşünüyorum bu süreçte. Bu demokrasi kültüründe telefon geliyor, anket, çoğu insan cevap veremiyor. Bizde de anketler var. Yani yüzde otuz biri M H P ve AK Parti ittifakı yüzde otuz biri asla geçemiyor.
Ama Timur'un kastettiği ittifakın oyu değil, olası bir çatı adayın ya da Cumhurbaşkanı adayının oyuna ilişkindi. Yani İmamoğlu'nun, yani korelasyonlarda baktığınızda İmamoğlu'nun veya Sayın Mansur Yavaş'ın adaylığı durumunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun oylarının daha düşük kalabileceğiyle ilgili korelasyonlar değil mi?
Evet.
Tabii ben e, şunu söyledim yalnız, zaten genel başkanımız da oradan atılan bir laf üzerine
Öngörüler. Yani sanırım onun kastı oydu, evet.
Hı hı.
aday ol dedi.
Evet, evet.
Aday, aday olup olamayacağımı sen mi karar vereceksin dedi. Yani buna benzer bir laf etti.
Evet.
E, kim söyledi dedi.
Aday olmayacağımı kim söyledi?
Ben
Olamayacağımı, aday olamayacağımı.
Olamayacağını. Yani bunu niye söylüyorum? Ben, bu benim düşüncem. Ben genel başkanıma yakıştırırım. Niye? Gerçekten e, onur duyduğum, gurur duyduğum, dürüst bir lider. İhtiyacı var Türkiye'nin böyle bir insana.
Peki Barış'ın bir eki var galiba.
peki ben sizin söyledik sizin söylediklerinizde hani çelişki mi dersiniz, soru işareti mi dersiniz?
Türkiye İttifakı sorum da aklımda.
Bilmiyorum ama bir şey, bir mesele görüyorum. O da şu ki hem siz de ifade ettiniz zaten realite bu. Seçimlere karar vereceğin siyasi iktidar A K P M H P ittifakı olduğunuzu ister parlamentoda ister Cumhurbaşkanlığı bağlamında.
Tabii. Tabii.
Öte yandan da hem anketlerde yüzde otuz biri geçemediğini söylediniz, hem ekonomi çok kötü dediniz. Yani seçime gitmek için bir siyasi partinin neden bütün veriler kötü? Neden seçime gitsin?
Şunu söyleyeyim, ekonomiyle ilgili özellikle ilk kez yarın ben bunu basınla paylaşacaktım ama ilk kez burada paylaşayım o zaman.
Peki.
yirmi dört yirmi beş Aralık tarihinde Türkiye'de yirmi beş ilde yirmi iki milyon metrekare hazine arazisi satılıyor. Bunlardan da beş bin metrekaresi Sarıyer'de askeri arazi.
Hı hı.
Yine <laughs> tehlikeli bir konu ama net. Bugün milletvekilimiz, evet, hayır hayır şeyde Sarıyer'de, Karadeniz sınırında, evet.
Maslak'taki araziden bahsediyorsunuz, askeri arazi derken Maslak'tan. Ha, yukarıda, anladım.
Bir şeyler aldım bunu ben. Sitelerinden aldım. O kadar kötü durumda ki ülke. Özelleştirme kurulunda her gün bir yüzlerce ihale var. Hazine tüm arsalarını satıyor. Tüm taşınmazlarını satıyor. Ben bu ekonomik sistemde altı ay daha götüremeyeceklerini düşünüyorum.
Bir dakika, şimdi bunu bir açıklayalım ve son dakika olarak da ekrana yazalım. Yani e, yarın bunu açıklayacaktınız zannediyorum.
Evet, evet.
Hazinenin Hazinenin taşınmazlarını satmasıyla ilgili bir yeni belge açıklıyorsunuz şu anda.
Bakana da sordum bunu. Evet.
Hangi taşınmazını satmış son olarak?
yirmi beş ilde, yirmi beş ilde değişik parsellerde, parçalarda arazileri satışa çıkartıyor.
yirmi beş ilde. Nerede satışa çıkartıyor? Web sitesinde mi görebiliyoruz bu?
Aslında o kadar çok...
Siz de oradan buldunuz.
Evet, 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 evet.
Şeffaf bir bilgi yani.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Bakana sordunuz bunu.
Evet.
Ee, bir soru önergesi olarak mı sordunuz?
Yarın da basınla paylaşacağız. Soru önergesiyle sorduk.
Onlar da bir cevap verdiler.
Daha gelmedi. Daha yeni sorduk. Bugün sorduk.
Ha, siz soru önergesini burada söylüyorsunuz.
İlk kez, ilk kez ben bunu Halk T V'de açıklıyorum.
Peki.
Bu yirmi milyon civarındaki metrekare arazinin beş bin metrekaresi de askeri bir arazi.
Peki şöyle yazalım o zaman. Hazine, hazine taşınmaz mallarını satıyor. Ee, beş bin metrekare askeri arazide satışta.
Evet.
Bu doğrudur değil mi? Bu
Doğru, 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 doğru. Net,
Peki,
altyazıyı bu şekilde verirsem.
net, net. Ben
peki
Peki Barış bir şey söyle.
şimdi bunu niye söylüyorum? Konu biraz dağıldı.
Yani ben buradan mesela şu söylediğinizden seçime gitmeyecekler sonucunu da çıkarabilirim.
Tabii bakın ben yine söylüyorum. Ben tahminim ve isteğim dedim zaten. Ben ülkenin geleceği için istiyorum bunu. Çünkü bu sistem, bu sistemin gitmediğini aslında Cumhurbaşkanı da görüyor.
Anladım.
Cumhurbaşkanı da görüyor. Bugün bakanların hali bütçe görüşmelerinde tam bir komediydi. Bir tiyatro yaşıyoruz biz. Bu, bu sistemi iki bin yirmi üçe kadar asla taşıyamaz. Asla taşıyamaz.